Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hem iyi hem de kötü haberlerim var. Polis Billy geldi ve beni hapse attı. Oysa ben sadece bir tane cupcake alacaktım. Cupcake'imi alamadan geldi beni hapse attı. Bu durumda beni çok kızdırdı ve ben hapisten kaçmayı düşünüyorum. Şimdi eğer polis Billy ile savaşmamızı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bizim önümüze böyle bir pasta koydu. Çok tatlı. Bugün de benim doğum günüm. Hemen yiyeyim bari. Nom nom nom. Ah, içinden kürek çıktı. Ne kadar da güzel. Bu niye bana kürek vermiş olabilir ki? Sen istedin bunu Billy. Arkadaşlar gördünüz mü? Burayı kazacağız demek ki. Hemen kazmalıyım. Kaz kaz kaz. Billy'den kaçabilirsin. Oh, buraya geldim. Arkadaşlar Billy bize çok kötü şeyler yapacak. Burada köpek balıkları var Billy'nin. Bizi yerlerse biz çok kötü ceza alırız. Alarmlar çalabilir hatta. Alarmlar çalmadan bizim gitmemiz lazım buradan. Alarmlar biliyor musunuz? Sadece öldüğümüzde bir kere çalıyormuş. Hemen bizi yapacakmış. Arkadaşlar Billy burada. Polis Billy gerçekten de burada. Ne kadar da çirkin. Neyse bizim buraya çıkmamız lazım. Çık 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 çık. Arkadaşlar burada nereye? Neden ben bir tuvaletteyim? <sighs> Ne yapacağım burada? Billy sen ne yapıyorsun burada? Şişko Billy. Burada mı acaba? Iy arkadaşlar iğrenç. Böyle.
Abla ne yapıyorsun?
Ha, o da neydi öyle?
Abla ne yapıyorsun?
Arkadaşlar çok korkuyorum. Of, ne yapacağım ben? Gerçekten buraya atlayamam. Arkadaşlar ne yapacağımı biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Billy beni esir aldı. Galiba yol burada bitti. Aa arkadaşlar burada çöp kovaları varmış. Meğerse biz buraya atacakmışız. Ah Billy ah. Her yere kaçış düzenlemişsin aslında.
Abla neredesin?
Arkadaşlar şuraya bakın, lazer. Burada ne var?
Ay arkadaşlar, istiyorsak oradan da gidebiliriz. Hangisini seçsem? Ben orayı seçiyorum. Daha kolay geldi ama. Ya ölürsem? Kendimi tehlikeye almalıyım. Olamaz. Billy, sen ne yapıyorsun burada? Bu bir tuzakmış demek ha? Olamaz ya. Billy beni gerçekten de böyle de düşünmüş. Arkadaşlar, bunlar beni öldürmez inşallah. Ah, çok sivri. Ay, parmağım acıdı. Parmağım. Çok dokunmadım. Ay, <laughs> canım çok candı. Arkadaşlar şuraya bakın. Ay, buraya düşersem ne olur kim bilir. Hiç ölmedim şu ana kadar. Ölürsem zaten bir daha oyunda olamam. Ay Billy ay. Ah Billy, ne tuzaklar kurmuşsun bana.
Abla.
Arkadaşlar benim arkadaşım Ömer de en üstte. Ay buradaymış bu Billy yine. Bizim buradan gideceğiz ama. Ne oldu yani? Hep aynı yere düştüm ama. Arkadaşlar burada mı acaba? Aa, arkadaşlar Billy geliyor. Billy geliyor. Billy geliyor. Kaçın. Kaçın, Billy geliyor. 4 artı 3, hemen cevap vermem lazımmış.
Abla ben çıktım.
Hemen cevap verecektim.
Ben çıktım.
Ha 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 ezik. Aa, yeniden geliyor arkadaşlar, düştüm, olamaz. Billy yapma.
Abla ben çıktım.
Ezik Billy, ezik Billy. Beni yenemezsin. İşte benim takipçilerim benimle birlikte güçlü oldular. Bana yardım ettiler. Devam ediyoruz. Acaba kazanabilecek miyiz?
Evet. Ben ablamla oynuyorum.
Kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar burada ne? Billy bize ne kadar tuzak kurmuş gördünüz mü? Bu tuzakların en başıydı. Tuzakların en başıydı arkadaşlar. Gerçekten de çok kötü. Tuzaklar, ben ilk değdim ama ölmedim. Neden biliyor musunuz? Çünkü Billy sadece ilk tuzağını kurmuş. Gerçek tuzağını ben bile tahmin edemiyorum.
Ah, bismillah Allah. Ah, bu da ne böyle? Ay, içinde öldürücü sular var. Aha. Bilmemem lazım, yapmamam lazım. Ölürüm. Şu ana kadar ölmediğime şükretmem lazım. Ne yapacağız biz buradan? Olamaz, çok tehlikeli bu yaptığımız. Biliyorsunuz. Bu çok tehlikeli. Olamaz, aşçı Billy. Ya of, başımıza burada. Demek bu tuzakları sen kurdun ha. Başımıza bu belaları siz açtınız. Bu belaları da biz kapatacağız arkadaşım. Arkadaşlar gerçekten çok zordu. Olamaz. Kırık olabilirler. Ah. Zıpla. Ah, düşüyordum. Az kalsın. Ah, düştüm ama bir şey olmadı. Gerçekten bir şey olmadı. Bu sadece bir canım kaldı demek. Burada da bir canım kaldığına göre <laughs> hala bir canım var. Başka bir parkurda harcamam lazım. Yoksa tamamen oyundan atarlar galiba beni. Ya atmazlarsa? Ya atarlarsa? Of, ya atmazlarsa? Of, ben niye konuşuyorum böyle? Bu da ne böyle? Bir kapı gireyim. Billy. Neredesin Billy? Billy, yüzleşeceğiz seninle Billy. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar aşçı. Aşçı. Arkadaşlar aşçı bizi öldürebilir. Arkadaşlar aşçı beni öldürürse ben ne yapacağım? Alamıyoruz. Silah alamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar aşçıdan kurtulmak için bir like alayım. Basılmıyor arkadaşlar. Bu aşçı gerçekten çok sinirli. Ah, güzel kolaymış. Sensin güzel kola be. Ah. Alınmıyor, olamaz. Öleceğim. Hı. Ya nereye geliyorsun? Ühü. Arkadaşlar ne kadar da gıcık. Geliyor mu?
Allah, Bismillah, Allah'ım. Bu sayılmaz. Arkadaşlar şansım var. Arkadaşlar. Neredesin sen? Senin ağacına ağacına çıkacağım biliyor musun? Hele bir gel de. Böyle. Ağacına ağacına. Ha. Nerede olduğunu bulsam. Hadi. Hadi gel. Hadi. Geliyor herhalde, dur. Gelmesini bilir herhalde. Ben şurada durayım. Şu 20 tane. Nerede bu böyle? Neredesin? Gıcık. Neredesin gıcık? Bir sesimi açayım. Esam ses geldi. Arkadaşlar reset çekelim. Hemen belki benim bu süper kola. Nerede bu arkadaşlar? Oyunda değişik olaylar oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü <laughs> videomuzdan bu kadar olsun. Bu videonun bu devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer troll videosu istiyorsanız da kanalıma abone olun ve like atın. Görüşürüz.